Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyoruz.
Kazandım. Bin lira diyor.
Yine festivalde eğlencemiz devam ediyor.
Aşevine helal olsun diyor.
Festivalimizde Akarçay'ın güzel e, insanları, güzel kadınlarımızla beraberiz.
Evet. Bir can, bir dost, güzel bir insan. Avrupa Dernekler Federasyonu Başkanımız
Evet ablacığım, isminizi alabilir miyiz?
Türkan Abacı.
sevgili Turan Yavuz aramıza katıldılar.
Türkan ablacığım, sizin isminizi
Turan Başkanıma hoş geldiniz
Benim
alabilir miyiz?
diyorum.
ismim Çiçek Bulut.
Yanında da çok
Çiçek.
Peki.
sevdiğim oğul beyli bir dostum.
Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz diyoruz.
İş adamımız
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Festivaldeyiz.
Ömer Hanoğlu Bey
Evet.
Ee, bize festivalle ilgili bildiklerinizi anlatabilir misiniz?
aramızda. Hoş geldiniz diyorum. Her ikisine de.
Her sene bizim bu köyde festivaller oluyor. Çok güzel geçiyor. Gençlerimiz böyle her Almanya'dan her yerden geliyorlar.
Evet.
Çok güzel oluyor. Eğlenceli geçiyor. Oyunlarımız oluyor. Güzel sanatçılarımız oluyor.
Evet, aşevine benim de bu
Böyle. Çok
Evet.
çorbada tuzum olsun diyen
güzel yani.
Çok teşekkür ediyorum.
bir dostumuz.
Ben teşekkür ederim.
Elinize emeğinize sağlık. Ee, kıyafetleri de sonuna kadar
3 lira 5 lira 10 lira çok
Evet.
yansıtıyorsunuz.
veren maldan az veren
Köy.
Bizler de keyifle sizleri izliyoruz.
candan verecek. Evet vermek isteyen
Evet,
Teşekkür ederim.
yani katkıda bulunmak isteyen dostlarımız varsa
siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Valla köyümüz çok güzel. Her sene şenliklerimiz oluyor, eğleniyor.
onları bekliyoruz efendim. Listeler hazırlanıyorlar. Şimdi
Ne güzel.
Evet.
Başkanımız Allah razı olsun.
şimdi birazdan türküler konuşsun.
Böyle eğlencelik, şenlik yapıyor.
Sazlar biz susalım.
Mutluyuz, çok mutluyuz. İnsanları gördük, sizi gördük, çok mutlu olduk.
Sazlar çalsın,
Evet.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
türküler
Vallahi
Peki sevdiklerinizle, çocuklarınıza, torunlarınıza selam söylemek ister misiniz?
söylensin. Evet protokoldaki dostlarımız yavaş yavaş aramızdan ayrılıyorlar.
çocuklarıma, üç tane oğluma, gelinlerime çok selam eder.
İstanbul Milletvekilimiz
Gözlerinden, yüzlerinden öperim.
Peki teşekkür ederiz. Siz de çocuklarınız ve torunlarınız varsa.
Tabii ki buradan hepsine selam söylüyorum.
Özgür Karabat, il başkanlarımız ve belediye başkanlarımız aramızdan ayrılıyorlar.
Hepsini öpüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Kendilerine bir alkışlar gönderelim efendim.
Başkanımıza da teşekkür ederim. Her sene böyle yapıyor kıyafetlerimizle bizleri böyle e, giydiriyor, ediyor.
Alkışlarla uğurlayalım kendilerini.
Yani çok güzel oluyor böyle. Şenlikli geçiyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii buyur ablacığım.
Bizi bizi sevenlere, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ne güzel böyle Allah böyle şenlikleri başkanımız sağ olsun.
Her sene kısmet etsin inşallah.
Her sene oluyor ne güzel, ne mutlu bize.
Evet, evet, evet.
Saygılar, sevgiler herkese. Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık.